Herkese merhaba arkadaşlar. Bu benim ilk videom. Bugün diyet videoları çekeceğim. Şimdi akşam yemeğimi yedim. Onu çekemedim. Şimdi akşam yemeği sonrası öğün yapacağız.
Bir tane armutumuz var.
Başlıyoruz.
Bir tane kivimiz var. Bir tane de muzumuz var. Arkadaşlar isterseniz başka meyveler de kullanabilirsiniz. Şimdi ilk baş armutu doğrayacağız.
Armutumuzu doğradık. Şimdi kabımıza koyuyoruz. Evet. Şimdi sırada da kiviyi doğrayacağız. Ay, tabii bunu da size göstermeyeceğiz. Çünkü beklemenizi istemiyoruz. O yüzden kivilerimizi de doğradık. Şimdi bunları da kaba koyuyoruz. Bu arada arkadaşlar hijyene özen veriyoruz. Ellerimizi iyice yıkadık.
Muzlarımızı da gördüğünüz gibi doğradık.
Bunu da belirtmek istiyorum. Şimdi onları da hemen içine koyuyoruz. Evet. Ay, koyamadım. Evet arkadaşlar, şimdi tabağımızı hazırladık. Süsleyince devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, tabağımız böyle oldu. Ben yanına da süt koymak istedim. Şimdi tadım aşamasına gideceğiz. Evet arkadaşlar, tabağımız böyle. Şimdi tadıyorum. Arkadaşlar çok güzel olmuş. Bir de ben üzerimi süslemek için kakao attım. Siz de atın. Kakaonun tadını da alıyorsunuz yani. Çok güzel. Arkadaşlar böyle bu tabak ne kadar kalori biliyor musun? Yani içindekilerle birlikte. Toplam tamı tamına 150 kalori. Yani bir diyet için çok iyi bence. Çünkü akşam atıştırması 190 kaloriyi geçmemeli. Ben yanında süt tercih ettim arkadaşlar. Siz başka bir şey de tercih edersiniz. Sade bir şekilde diyebilirsiniz. Videomu beğenmeyi unutmayın. Bay bay.